Bundan sonraki süreç için gelecek faiz kararı, yılın son faiz kararı olacak. Önümüzdeki dönemi de belirleyecek aslında. Böyle baktığımızda acaba borsa için yılın sonunda bir ralli ya da işte 2026 başlangıcı için daha farklı bir yansıma görür müyüz?
Ya onun biraz emareleri var. Şu anda aldığımız sinyaller genel anlamda dediğim gibi ilgiyi arttırıcı yönde. Bir faiz indirimi genel anlamda banka ve holdinglerde ana kağıtlarda daha böyle Türk varlıklarına yönelik ilginin artma ihtimali var. Bunu da destekleyen en önemli sebeplerden bir tanesi faiz indirim süreci. Faizle borsa hani korelasyon anlamında ters çalışır. Normal şartlarda yatırımcılar ne yaptı? Geçen sene ya enflasyon var, bu böyle bir ortam içerisinde paramı nasıl koruyabilirim? Daha sabit getirilerde garanti bir kar varken borsada bir macera aramalı mıyım diye sorduğunda ve Borsa İstanbul'da bu enflasyonla mücadele noktasında yatırımcının varlıklarına çok fazla destek olamadığı her anda ya mevduata doğru yönlendiler, faiz enstrümanlarına yönlendiler, para piyasası fonlarına yönlendiler. Şimdi burada getiriler aşağı doğru evrildiğinde, faizler düştüğünde, banka mevduat faizleri yavaş yavaş işte daha böyle 40'ların altında 35'te 30'lara doğru 2026 senesinde geldiğinde tabii bir arayış oluşacak. Bu arayışın da adreslerinden bir tanesi Borsa İstanbul elbette. O hep bir ilgi vardı, ertelenmiş talep diyoruz. O talebin tekrar buraya gelmesi biraz daha oyun değiştirici bir noktaya getirebilir bizi. Bir süredir aslında genellikle yayınlarda hep bunu söylüyorum. Hep fazla iyimser gibi geliyor kulağa ama aslında biraz da gerçek olan da şu. Neticede birçok hisse senedi sektörel anlamda olsun Borsa İstanbul içerisinde uzun zamandır fazlaca yerinde sayıyor. TL bazlı bence ucuz seyrediyor. Buraya o bir ilgiyi görüyoruz. Yavaş yavaş bir kıpırtı var. İşte bunun dolar bazlı yabancının da desteklediği, ilgi gösterdiği, biraz daha genele yayılmış, yan kağıtların da hareketlendiği ve o tekrar yaklaşık 2 sene önceki o halka arz dönemlerinde yaşadığımız yatırımcı ilgisinin de yerine konduğu bir senaryo tabii hem yatırımcı hem de sektörü memnun edecektir diye tahmin ediyorum.
Tuna Bey, şimdi tabii pek çok yabancı kuruluştan farklı beklentiler de gelmeye başladı. 2026 için değerlendirmeler de var. Mesela Deutsche Bank'ın da büyüme için %4.2, işte enflasyon için %23.8 ve Merkez Bankası'nın her toplantıda 100 baz puan indirimle faizi 30,5'a çekmesi gibi beklentileri var. Acaba önümüzdeki yıl için sizin beklentileriniz nedir diye sormak isterim.
Ya büyüme noktasında açıkçası iyimser olduğumu söyleyebilirim. Neticede bu bahsettiğimiz faiz indirimlerinin devamının geleceğini bekliyoruz. Bu tek haneli hedef var biliyorsunuz enflasyon noktasında. Bu 2026'da ne kadar gerçekçi? Biraz iddialı diyebilirim. Yani 2026'da tek haneyi yakalamamız kolay olmayacaktır. Ama 2027 ve 28 projeksiyonunda hani Sayın Şimşek'in yaptığı açıklamalara bakıyoruz, Sayın Karahan'ın yapmış olduğu açıklamalara bakıyoruz. Daha şeffaf, belirsizliğin ortadan kalktığı, öngörülebilir yapı içerisinde bu iletişim bize biraz daha bunun başarıya ulaşmayla ilgili daha güven veriyor diyelim. Zaten her şey de güvenle alakalı. Hem hukuki anlamda, hem siyasi anlamda, hem ticari anlamda her şekilde güven birleştiği noktada biz bu hedeflere büyük ihtimalle ulaşabiliriz. Büyüme noktasında %4, 4.2 gerçekçi geliyor bana. Zaten biz hani büyümeyle ilgili çok ciddi sorun yaşadığımız olmadı. Hani en kötü dönemde bile yine bir miktar büyüme yakalayabildik. Tabii bu reel sektör tarafında enflasyonist ortam baskısı içerisinde zaman zaman şirketler zorlandı. Bunların finansallara yansımalarını da zorlandıklarını görüyorum. Belki de işte bu bahsettiğiniz hani enflasyon 30'lara, daha doğrusu faizlerin 30'lara kadar geldiği, enflasyonun da yine tek hanelere doğru, hedefine doğru gittiği tüm süreç içerisinde bizim büyüme noktasında önemli ataklarımız olma ihtimali var. En başta da söyledim zaten, paraya erişim noktasında şu anda hani faiz çok kritik. Hem hane halkının hem de reel sektördeki şirket sahiplerinin, yatırım yapmak isteyen insanların bu anlamda paraya olan erişimi çok daha ön plana çıkıyor. Tabii bu yanında biraz talebi de getiriyor. Bu işin zaten matematiği bu kadar 2 kere 2 4 olmuş olsa şimdiye kadar enflasyonu çoktan çözmüştük. Ama siz tabii bir yandan faizleri indirdiğinizde bir yandan da enflasyonist etki yarattığınız, talebi arttırdığınız noktalar oluyor. Yine önemli bir başlık, yine yıl sonu geldi. Asgari ücret artış konusu da bu anlamda yine enflasyonist olup olmayacağı ilgili tartışmalar olacaktır. Bunların topyekun birleştirdiğinizde yani 2026 bizim biraz daha düzlüğe çıkma yılımız gibi gözüküyor. Her anlamda, rakamsal anlamda ve ekonomik anlamda. Bunun da fiyatlara yansıması anlamında bir beklenti yaratması ve buraya olan ilginin artması da çok doğal olacaktır.
Bey, şimdi bir yandan da tabii Fed toplantısını bekliyoruz. Fed için de önümüzdeki dönem daha kritik olacak.
Evet.
Yeni başkan da bir yandan bekleniyor. Ne dersiniz? Hassett'ın açıklamaları da var. Hassett da diyor ki toplantı bazlı bakması gerekir Fed'in. Yani aslında Powell'dan çok farklı bir şey söylemiyor. Nasıl olur acaba bundan sonraki dönem için Amerika'da ve Fed'de işler?
Ya şimdi orada Trump etkisi çok tabii belirleyici. Her ne kadar hani bizim çok alışkın olmadığımız bir siyasi baskı ikliminden geçiyor olsa da FED gene güçlü durmaya çalışıyor. Powell zaten orada belli bir duruş sergiliyor. Ben bundan sonra hani isterse Trump hani değil kendi adamını ailesinden birisini atasa Fed'in genel bir kültürü içerisinde öyle hani başkan bu denli yoğun bir şekilde istedi diye davranacağını çok zannetmiyorum. Neticede bir demokrasi ülkesi, hani dünyada Amerika hani yadsınamaz bir pozisyon içerisinde hem ekonomik anlamda hem de güçler dengesi anlamında. Önümüzdeki süreçte elbette ki verilerin izin verdiği oranda bir faiz indirimine devam edeceğini zaten genel olarak tüm dünya bekliyor, düşünüyor. O paralelde çok bir aykırı bir hareket olacağını ben tahmin etmiyorum ama bunun tabii konuşmamızın sebebi genel konjektür içerisinde Amerikan endeksleri ve aynı zamanda Amerikan ekonomisinin ve doların değerlenip ya da ucuzlaması noktasında tüm gelişmekte olan ülkelere yönelik bir ekonomik etkisi sebebiyle olduğundan bizim burada kazançlı çıkabileceğimiz bir senaryo bize daha yakın. Şunu kastediyorum. Tabii paranın genişlemesi, bollaşması bir akım haline geliyor. Amerika'da da faizlerin düşmesi çok daha fazla yüksek skorlu bir zeminde paranızı az faiz almaktansa biraz daha işlerin toparlanmaya ve güven ikliminin oluştuğu bir gelişmekte olan ülkeden daha iyi bir faiz elde etme imkanı tanıyor size. Bu da fonları biraz harekete geçiriyor. Hele ki Amerikan endekslerinin son dönemde iyi bir performans gösterdiğini de düşünürsek bu hesabı yaptığınızda yeni bir adres arayışı yurt dışında da çıkıyor. Ben yine aynı cevabı vereceğim. Aslında burada birçok yabancı fon ya da yatırımcı için de yine Türkiye en iyi adaylardan biri gibi gözüküyor. Bu anlamda zaten az önce bahsettiğim tüm sepet içerisinde destekleyici şekilde Borsa İstanbul'un ön plana çıkması bunlarla mümkün olacak gibi duruyor. Ama ben Amerika'nın hani faiz sürecinde planlananlar eşliğinde paralel bir şekilde devam edeceğini ve FED başkan değişikliğini çok fazla piyasaları en önemli gündem maddesi haline gelmeyeceğini tahmin ediyorum.